Merhabalar, nasılsınız? Sevgili dostlarım, bugün size sıklıkla yaşanan uyku problemlerinden söz edeceğim. Çünkü zor bir dünyada yaşarken rekabetçi, yoğun iş temposunun olduğu, duygusal zorlukların olduğu bir dünyada yaşarken kişilerin uykuya dalmakta zorlanmaları veya kaliteli bir uyku uyuyamamaları ne yazık ki sıklıkla karşılaştığımız sorunlardan biri. Bu sorunu öncelikli olarak kendi kendinize çözebilir misiniz? Kendi kendinize destek olabilir misiniz? Bugünkü videomun yola çıkış noktası bu. Dostlarım, sıklıkla işittiğim şeylerden biri şu. Yatağa giriyorum, sağa dönüyorum, sola dönüyorum derken yarım saat geçiyor. Telefonumu alıp bakmaya başlıyorum. Telefonda bir şeyler izliyorum veya bakıyorum, sosyal medyada geziniyorum ve büsbütün uykum kaçıyor. Ancak sabaha karşı uykuya dalıp kısa bir uyku döneminden sonra güne başlamak zorunda kalıyorum. Şimdi dostlar, vücudun uykuya ihtiyacı olduğu çok açık. Özellikle de bu uykunun akşam 11-12'den sabah 6'ya 7'ye kadar olan bir dönemde yaşanması gerekiyor. Çünkü vücut kendini yeniliyor, beyin kendini sakinleştirip, tazeleyip yeni güne öyle başlıyor. Yani şu konuda önce anlaşalım. Ben geceleri uyanığım, gündüz uyuyorum şeklinde yaşanan bir uykunun ne yazık ki vücuda çok bir yararı yok. Kısaca söylemek gerekirse uyku dediğimizde anlamamız gereken saat 11-12 civarıyla akşam, yani 23 civarından sabah 07-08'e kadar yaşanan dönem. İşte bu dönemde zamanında uykuya dalma, derin ve rahat uyuma, mümkün olduğu kadar kesintisiz uyuma ve uyanma vücudumuzun ihtiyacı olan uyku şekli. Şimdi gelelim yaşanan sorunlara. Eğer uykuya dalmakta zorlanıyorsanız bunun birden çok nedeni olabilir. Birincisi, aklınızda dönen düşünceler, sizi rahatsız eden konular vesaire. İkincisi, vücudunuzun yeterince enerji sarf etmemesi, hani deyim yerindeyse yorulmaması, yani hareketsiz bir yaşam. Bir başka faktör, Elbette yediğiniz yemek tarzı, akşam ne yediniz, ne kadar yediniz, bunlar da eşlik eden diğer faktörler. İlk ikisine odaklanalım çünkü beslenme konusu ayrı uzmanlık konusu, onu da diyetisyen, beslenme uzmanları arkadaşlarımızın ve hekim arkadaşlarımızın söylediği şeylere uyarak yapmanız gerektiğini söyleyeyim ve onu şöyle kenara koyalım. Vücudun uykuya geçme döneminde yapacağımız birkaç tane şey var. Birincisi, yatağa girdiniz ve uyuyamadınız. 10 dakika, 15 dakika vesaire. İlk yapacağınız şeylerden biri uyuyamadığınız yataktan geri çıkmanız. Yatakta kalmaya devam etmeyin. Uyuyamama davranışı kendi kendini çoğaltacaktır ve siz uyuyamamaya devam edeceksiniz demektir. Onun için yataktan çıkın arkadaşlar. Gelelim bir başka konuya. Bu durum kendi kendini tekrarlamaya başlarsa, yani uyuyamama, yatağa girdiğiniz ama uyuyamıyorsunuz. Size önerim yatağa gitmeden önce vücudunuzun gevşemesine, rahatlamasına sebep olacak birkaç etkinlik yapabilirsiniz. Örneğin sizi keyiflendiren müzikler dinleyebilirsiniz, çok gürültülü olmayan. Veya sizi keyiflendirecek, gülümsemenize sebep olacak videolar izleyebilirsiniz. YouTube bunun için çok zengin bir mecra. Bu tarz vücudunuzu ve zihninizi gevşetecek etkinlikler uykuya daha kolay dalmanızı sağlayacaktır. Bunun haricinde baktınız uyuyamıyorsunuz. Şöyle bir şey denemenizin de inanılmaz faydasını göreceksiniz. Zaman zaman benim danışanlarıma dinlettiğim veya onlara gönderdiğim uykuya dalmadan önce veya yatağa girmeden önce dinlemelerini ve özellikle kulaklıkla dinlemelerini istediğim bazı tarz müzikler var. Hatta bu videonun altına bir tane link koymayı planlıyorum. O linke tıklarsanız ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. O videoyu veya audio şeklinde indirip kendiniz de dinleyebilirsiniz. Bu müzikleri dinlerken bu gevşemeyi rahat rahat hissedeceksiniz. Ancak 5 dakika dinledim hiçbir şey fark etmedi. 5 dakika dinleyin demiyorum zaten. 15, 20, 30 dakika dinlediğiniz zaman sizde nasıl bir etki yapacağını görürsünüz. Vücudunuzun gerekli enerjiyi sarf etmesi hem sağlığınız açısından hem de uyuma kaliteniz açısından önemli bir konudur. Peki bu enerjiyi nasıl sarf edeceksiniz? Öncelikli olarak bu enerjiyi ihtiyacınızdan fazla almamanız gerektiğini Lütfen aklınızın bir köşesinde tutun. Enerjiyi nasıl sarf edebilirsiniz? Düzenli ve çok ağır olmayan egzersizler yapabilirsiniz. En kolayı yürüyüş yapmaktır. Günün herhangi bir bölümünde sabah olabilir veya hayatınızın akışına göre akşam olabilir, akşam üzeri olabilir. Bunu en iyi siz belirlersiniz. Ama bir yürüyüş yapmanız enerjinizi sağlıklı bir şekilde harcamanıza neden olur. Ayrıca yürüyüş yapmanın metabolizmayı hızlandırıcı bir etkisi de olduğunu göreceksiniz ve bunun üzerine bir tane daha koyacağım şimdi. O da temiz, taze havada yürümek, zihninizin de daha berraklaşmasına, o oksijen alımının beyninizdeki rahatlamayı sağlayacağına da dikkatinizi çekerim. Farkındaysanız kendi kendinize çözebileceğiniz, kendi kendinize destek olabileceğiniz doğal çözümlerden bahsediyorum. Elbette travmatik bir olay yaşadıysanız bazen hekiminiz size uyumanızı kolaylaştırıcı bir ilaç verebilir. Ama şimdilik onu kenarda tutalım. Onu hekiminiz gerekli görürse size önerir. Onun dışında günlük hayatınızın akışı içerisinde sizin kendi kendinizi rahatlatmalı ve uykuya dalmak açısından kaliteli bir uykuya dalmak ve dinlenmek ve tazelenmek açılarından yapabileceğiniz uygulamalar bunlar. Uyku çok önemli ve gerekli. Videonun başında da söylediğim gibi ertesi güne hazır başlamak, enerjik başlamak zihninizin, vücudunuzun daha dingin, daha berrak bir şekilde güne başlamasını sağlayacaktır ki bu da günlük çalışma, düşünme ve hatta mutlu olma performansınızı kayda değer biçimde arttıracaktır. Bunu kendinize yapın, bu hediyeyi kendinize verin. Dostlarım, uyku probleminden başlayıp konuyu bir şekilde getirdik. Mutlu, canlı, performansı yüksek bir hayata doğru getirdik. Evet, uyku problemleri işin bir ucu, sağlıklı, enerjik ve dolu dolu hayatta işin başka bir yönü. Yani sizi almak istediğim nokta şuradaki uyku problemli noktadan alıp bu taraftaki enerjik, hayat dolu, eğlenceli ve yüksek performanslı hayat tarafına doğru çekmek niyetindeyim. O nedenle bu videoyu çektim. Bir taşla iki kuş gibi düşünebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldim sevgili dostlarım.
Bu videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Videomun altına yorum yapabilirsiniz, mesaj yazabilirsiniz. Bunlar bana ışık tutar sizin görüşleriniz hakkında ve yeni videolar çekme motivasyonumu arttırır. Bundan emin olun. Görüşmek üzere, sağlıklı olun, sağlıklı kalın, saygılar, sevgiler.